%51 kim alıyorsa o kazansın.
Bence de değiştirmesi lazım herhalde. Bütün partiler de onu istiyor.
Ben hayır diyorum. Sen ne diyorsun peki?
O ne düşünüyorsa ben aynısını düşünüyorum.
Bir farklılık yaşamamız lazım artık.
Hangi farklılığı görecek? Değişmesi için.
Evet.
İki dönemdir istediğini yapıyor. Onda da yok. Şimdi anayasayı değiştirdi, yine kendini şey yapacak. Bitti.
Erdoğan, Cumhurbaşkanı seçimlerinde aranan 50+1 şartının değişmesinden yana olduğunu söyledi. Peki vatandaşlar bu konuda ne diyor?
Değişmesi gerekiyor. Çünkü artık o kadar şey yaptık ki saldırılar, sağdan soldan laflar, sözler. Ne gereği var bunları bu kadar konuşmaya ki? Ne gerekiyorsa zaten adam yapıyor. Daha ne istiyorlar ki Tayyip'ten? Tayyip doğru söylüyor. Ben katılıyorum Tayyip'e. Kim ne derse desin. Umurumda değil. Ama ben Tayyip'e katılıyorum.
İçinde işine öyle geliyor. O zaman işine 50+1 geliyordu. Şimdi baktı ki öbür türlü olmuyor. Şimdi böyle yapmaya karar verdi. Artık o ne diyorsa o bundan sonra biliyorsunuz. Tek adam oldu. Ondan sonra onu bir de Bahçelisi var. Göreceğiz bakalım önümüzdeki günlerde.
%51 kim alıyorsa o kazansın. Yani boyuna boyuna o sandıklarda milleti uğraştırmasınlar. Yani bir oy da fazla alıyorsa yani kimse itiraz etmesin. Yani ben daha çok böyle sandık başlarında durdum. Yani böyle huzursuz insanlar var. Yapıyorlar böyle ama hiç kimse de sandığın başında alma çalma gibi bir şey de yok. Yok yani. Çünkü herkesin sandığını gözetleyen insanlar var. %51'i alan alsın götürsün. Ben mesela CHP'liyim ama asla vermeyeceğim oy. Yani bunu da çok güzel yayınlayabilirsiniz. Çünkü biz öyle herkese selam söyleyemeyiz. Ben buradan herkese selam söyleyemem. O selamı söylemeyecektim.
Doğru, her gün bir seçim olmaz. En fazla oy alan olsun Cumhurbaşkanı.
Bu benden uzun. Bu benden uzun. Evet, tabii. Ben Beypala, ben bunun korumasıyım. Evet, yani tabii.
51+1'den vazgeçti. Neden geçiyor? İki dönemdir istediğini yapıyor.
Onda da İki sefer niye seçim?
yok. Şimdi anayasayı değiştirdi, yine kendini şey yapacak. Bitti. Yeter.
Neden benim
7500 ona soracağım.
Ha, aslan dayım benim ya. Nasıl da pehlivan dayım ben. Bu da Ekrem, bu Coşkun.
No smoking.
Millet konuşuyor. Bir seçim kaça mal oluyor onu bilmiyor Türkiye memlekete.
AK Parti'nin zengini, AK Parti'nin zengini bu.
Onu bilmiyor.
Trilyonları var, AK Parti'den buldu.
<laughs>
Savuni, onu savuni.
Ya.
Onu savuni.
Atıyor, atıyor, atıyor. Bakma buna ya.
Vallahi öyle billahi öyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Ne?
50+1 şartının
Olmazsın daha gelmesin başa. Gitsin yeter daha Bezdukan'dan 22 sene
Kesinlikle onu böyle ben bunu korumasıyım.
Tayyip Erdoğan ne derse eyvallah diyoruz da şimdi kendisi getirdi. Kendisi niye değiştirmek istiyor onu da biz anlamıyoruz. Herhalde değiştirmez ya da gündemi değiştirmek için mi yapıyor? Biz öyle düşünüyoruz, bilmiyorum. Ben ne yaparsa onun arkasındayım şahsen.
Değişsin yani 10 kere seçim olmaz, bir kere en yüksek oyu alan için seçilsin direkt. Sonra küçük partiler büyüklerden talep istiyor, şantaj yapıyor. Yani hiç gerek yok bence ikinci seçime. Yani ilk turda en çok oyu alan kazansın.
Bizim açımızdan bir problem yok. Devlet Bahçeli düşünsün diyorum ben. Yani bu kadar. Biz göndereceğimizi gönderdik, onları meclise gönderdik. Dahası onların problemi. Bahçeli'yi egal etmek istiyor. Derdi bu benim anladığım kadarıyla. Orada Bahçeli düşünsün.
Erdoğan Bey'in hangi şartlarda, ne zaman, ne düşüneceği konusunda mantık bir noktada ulaşamıyor oraya. Günün şartlarına göre değişiyor. Şimdi eskiden %51 üzerinde kesinlikle duruyordu. Şimdi 151'in yetersiz olduğu geldi. Bence %51 normaldir. %51 üzerinden gidilmesi lazım.
Bence de değiştirmesi lazım herhalde. Bütün partiler de onu istiyor. Yani değiştirmesinde fayda var. O daha önce çıkarttığına dair bile ilk önce şey yaptı, sonradan kendi de pişman oldu demek ki. O yüzden değiştiriyor.
O ne düşünüyorsa ben aynısını düşünüyorum. Ne eksik ne fazla.
Yani dünyanın hali belli, bu adamın yaptıkları belli, insanların durumu belli. Bak çalıyoruz, oynuyoruz. Beş parasız gelip gezip keyif yapıyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz. Bunun da hakkımız olmasın mı? Neredeyse attığımız adıma para alacak. Aldığımız nefesi alacak.
Bence doğru söylüyor, mantıklı söylüyor. Çünkü gündemi değiştirmesi gerekiyor. Enflasyon almış başını gidiyor, ekonomi almış başını gidiyor. Mum eğer dibini aydınlatıyorsa amenna. Taban ayağının altında ne olduğunu görebiliyor musun tabanda? Göremezsin. Onun için yukarıdakiler her zaman yukarıyı görür, aşağıyı görmez.
Bize faydası olacaksa hemen olsun yani.
Yani inanın ben ilgilenmiyorum siyasetle. Bu dünyayla pek işim yok. Rabbim iyileri berhudar, kötüleri ıslah etsin. Islah olmayanları da iyilerden uzak etsin. Ben bu dünyayı pek yaşamıyorum.
Bence de haklı, değişmesinden yanayım. Yani fazla oyu alan Cumhurbaşkanı seçilebilir. O görüşteyiz.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Cumhurbaşkanı'nın adını geçtiği işlerde konuşmamayı tercih ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 50+1 şartının değişmesinden yana olduğunu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben değişmesinden yana değilim. Eskisi gibi devam etsin.
Neden?
Yani onda bir şey, bir oyun vardır diye düşünüyorum hep.
50+1 kalkması lazım. Kim kazandıysa onun gitmesi lazım. İkinci seçimde bu millete bu kadar yük vurma lüzum yok. Bu millet zaten kendini zor geçindiriyor. O parası vatandaştan çıkıyor. Şimdi devletten çıkmıyor. Hepsi vatandaştan. Onun için 50+1'in kalkması lazım acilen.
Bugüne kadar Tayyip Erdoğan yanlış yapmadı. İnşallah yapmazlar. Yani inşallah diyorum.
Bence değişmesin. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hep kendi menfaatine göre her şeyi ayarlıyor. Ben 71 yaşındayım. Bazı şeylerin değişmesini istemiyorum.
Yani kalkması lazım. Yani yüzde artı 51 fazla. Ama tabii ki kendisine göre yapıyor. Zamanında da onu kendisi getirdi. Şimdi kendisi kaldırıyor. Yani kendi işine nasıl geliyorsa öyle yapılıyor.
Kesinlikle hayır. Hayır. O ne derse hayır.
Aynen katılıyorum ben de. Diyeceğim bu kadar. <laughs> Kolay gelsin.
Ben katılmıyorum. Çoğunluk ne derse o olur. Çoğunluğun azalması. Yani niçin yapıyorlar onu da anlamış değiliz de. Katılmıyorum ama.
Cumhurbaşkanı ne söylerse öyle olsun.
Cumhurbaşkanından da nefret ediyorum. Yüzüne bile bakmıyorum. Gazetede gördüğüm zaman yüzümü çeviriyorum. Gazetede gördüğüm, televizyonda gördüğüm zaman kafamı eğiyorum. Öyle ki midemi bulandırıyor. Bak fakiri fakir yaptı. Fakiri ta dibe vurdu. Zengini zengin yaptı.
Ben hayır diyorum.
Neden?
Öyle görünüyor. Sen ne diyorsun peki? <laughs> Ya bilmezsin. <laughs> Hayır diyorum.
Önceden de zaten %40 civarında alan tek başına iktidar oluyordu. Bundan sonra da olabilir ama tabii %26 alır da diğerleri de ondan biraz aşağı alır da bir tanesi iktidar olursa büyük temsil şeyde mecliste kaybolmuş olur.
Seçimle birlikte yeni bir anayasal düzene de ihtiyacımız olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü 83 anayasası, yani Kenan Evren diktatörünün döneminde hazırlanmış bir anayasa ile hala bu toplumumuz yönetiliyor.
Ben de Allah'tan hayırlısını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Rabbim var çünkü.
Bence değişmeli. 50+1. Yani ne olacaksa sonuçlansın hayırlısıyla. Bence değişmeli. Yani farklılık iyidir. Farklılığı görmemiz gerekiyor. Bir farklılık yaşamamız lazım artık.
Hangi farklılığı görecek? Değişmesi için.
Evet.
Görürsün. Görürsün.
Kolay.
Rabbim hayırlısı hangisi o nasip olsun.
Çıkaran da o. Şimdi indirmesi yani korkuyor, kendisinden korkuyor. Korkudan dolayı ne diyor? Ben bunu aşağı çekeyim, rahat kazanayım. Hiç kazanmasın. Zaten halkı zaten bitirdi.
Zam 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 bitti iş.
50+1 başta öyle karar verildi. Şimdi oy oranı düştüğünü düşünerek Cumhurbaşkanı Erdoğan onu indirmeye çalışıyor. Yok öyle ya ama.
Yani menfaatler karşılığında ülkenin geleceğine oynanılmaması lazım. Bir kişinin kaderini değiştirmesine izin vermemek lazım ülkenin. Çok yazık olur.
Tekrar kazanmak için yapıyor. 50+1 kendileri çıkardı. Tekrar niçin çeviriyorlar? Tekrar kazanabilmesi için.
Cumhurbaşkanı Erdoğan %50+1 şartının değişmesinden yana olduğunu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Değişmesine. Yo, ben böyle kalmasını istiyorum yani. Cumhurbaşkanından memnunuz. Ne bileyim, ben ondan memnunum. Hayat şartlarından memnunum, her şeyden.
50+1 şartın değişmesinin amacı şu. Ben her zaman şunu savunuyorum. Ölene kadar gitmemek için. Çünkü bu sefer diyecek ki 50+1 şartında mesela normalde anayasaya göre bu sefer de aday olamayacaktı. Kanuna göre aday olamayacak. İktidarını kaybetmemek için bunu çıkartıyor.
Kazansın yani. İkinci tura kalmasın, kim hak ediyorsa o kazansın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 50+1 şartının değişmesinden yana, siz ne düşünüyorsunuz?
Hiç değiştirmesi gerekmiyor. Böyle Cumhurbaşkanı gelmemiş Türkiye'ye. Daha da gelmez. Kılıçdaroğlu mu olacak? Yok da bu yeni gelen vırvır makinesi mi olacak? Yok.
Vallahi herhalde 2028'deki seçimler hazırlanıyor yine. Bırakmaya niyeti yok herhalde. 50+1'i senelerce savundu, savundu, savundu. Herhalde iki dönemi bitti. Üçüncü dönemde tekrar seçilemeyeceği için tekrar şimdi tavşan kaç, tazı tut hesabına başlamış.
Cumhurbaşkanı Erdoğan %50+1 şartının değişmesinden yana olduğunu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben uygun değil diyorum. Değişmesi uygun değil. Neden? Bizim gibi geri kalmış bir ülkede herkes seçilebilir o zaman. Demokrasi gelişmiş bir ülke değiliz ki. Ondan.
Cumhurbaşkanımız ne söylüyorsa doğru söylüyordur. Ben başka bir şey bilmiyorum.
Bu ülkede Cumhuriyet tarihinden gelmiş geçmiş en güçlü karaktere sahip bir lider. Yani bana göre yaptığı analiz bugün %50+1, evet sıkıntılı biraz. Yani bu bir nasıl biliyorum. %50+1 diyelim ki geçen seçim 28, yani 20-14 Mayıs'taki seçim 49,5 aldı küsürle seçimi kaybetti yani. Başarı elde edemedi. Ben de en çok oy alan kimse o kazansın. Bu çok daha Cumhurbaşkanımız Erdoğan, yani AK Parti için çok daha rahat bir sonuç olur. Bu bir sıkıntı olmaz. Hem muhalefet de burada ciddi bir tepki gösteriyor ya, bizi dayattılar bize.
Bütün bazı partilere bizi mecbur ettiler. Şimdi Hodri Meydan %50+1'deydi en çok oy alan. Siz sanıyorsunuz siz burada da seçim alacaksınız. Erdoğan aslında size meydan okuyor. Diyor ki siz istiyorsunuz tamam ben de yapıyorum. Buyurun Hodri Meydan gelin beni bu sefer yine yiyin.
Cumhurbaşkanı şu anda benden 2 yaşta küçük. 2 yaşta bir küçük. Vallahi inanır mısın benim bundan sonra ömrüm onu alsın yani. Ona vermek istiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 50+1 şartının değişmesinden yana olduğunu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla reis diyorsa doğru söylüyordur, değişsin.
Ben Cumhurbaşkanı'nın dediğine katılıyorum. Katılıyorum yani.
Ya ben ona karşıyım yani. Bu geldiğinden beri habire yasa değişiyor kendine göre. He, yasa değişecekse o zaman şey değişsin. Yargı değişsin. Amerikan şeyi gibi gelsin. Yargısı gelsin.
Vallahi Cumhurbaşkanımız ne düşündüğü onun doğrudur. Hani gerçi o kadar aşırı siyasetten bilgim yok ama yani nasıl diyeyim sana, gerçekten dünya lideri. Her şeyde ortada. Eski Türkiye ile yeni Türkiye'nin arasındaki farkları da görüyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bana kalırsa 50+1 en makuludur. Çünkü yüzde yarısından fazlasına hitap etmiş oluyor. Çoğunluğu almak, yarın ben çoğunluğu aldım. O zaman sıra dışı bir vatandaş Cumhurbaşkanı olabilir mi? Tahsili yok, kültürü yok ama parası çok. Her şeyi satın alabiliyor. Olur mu öyle bir şey? Yüzde çoğunlukla olmuyor. %50+1 olursa daha makul olur. Ülkemiz artık eski ülke değil.